İstanbul'da yaz bu sene yüzünü geç gösterse de sonunda geldi. Sıcaklardan bunalan İstanbullular serinlemenin yollarını aradı.
İstanbul'a yaz geldi, termometreler otuz derecelerin üzerini gösterdi. İşin içine bir de resmi tatil girince İstanbullular da serinlemek için havuzlara akın etti.
Havalar sıcak olunca tabii ilk fırsatta direkt hani ilk gün hemen gelelim.
Kimi güneşlendi, kimi su kaydıraklarında heyecan aradı. Ancak farklı alternatifleri deneyenler de oldu.
Güzel yani, deneyeceğiz bakalım. Hayırlısı. <laughs>
Daha önce denediniz mi?
Ya bir kere denedim ama bu kadar kötü şey olmamıştım yani, heyecanlanmamıştım.
Havuza girmek isteyen ancak deniz keyfinden vazgeçemeyenlerin uğrak noktası ise dalga havuzu. Gördüğünüz gibi bazı İstanbullular dalga havuzunda serinlemenin tadını çıkarıyor.
E, dalga çok güzel. E, dalga geldiğinde atladığında işte bizi sürüklüyor. Yani güzel de zevkli.
Havuzların dışındaki alternatifse halk plajlarıydı.
Bugün de okul tatilken hazır. Hava da güzel. Gerçi biraz deniz pis ama gene de laf anlatamadık, getirdik. Bu fırsattan istifade etmek istediler.